İslam geleneğinde kediler temizliklerinden dolayı hayran kalınan hayvanlardır. Ritüel olarak temiz oldukları düşünülmektedir ve bu nedenle evlere ve hatta Mescid-i Haram dahil camilere girmelerine izin verilmektedir. Kediler İslam'da sadece evcil hayvanlar olarak değil, aynı zamanda saflık, temizlik ve şefkatin sembolleri olarak görülürler. Bu, onların İslam kültüründe neden bu kadar özel bir yere sahip olduklarını açıklar. İslam dini, kedilere olan yaklaşımıyla Antik Mısır, İskandinav mitolojisi ve Ortaçağ Hristiyanlığı inançlarından ayrılmaktadır. Antik Mısır'da kediler, doğurganlık tanrıçası Bastet ile ilişkilendirilir ve kutsal kabul edilirdi. İskandinav mitolojisinde kediler, özgür ruhlu canlılar olarak görülür ve tanrıça Freyja'nın arabasını çeken kedilerle bağlantılıdır. Ortaçağ Hristiyanlığında ise kediler, cadılıkla ilişkilendirilmiş ve cadı avlarının hedefi olmuştur. Japonlar içinse şans timsali haline gelmiştir. Yeryüzünde yürüyen hayvanlardan ve gökyüzünde iki kanadıyla uçan kuşlardan ne varsa hepsi sizin gibi birer topluluktur. Biz kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Nihayet hepsi toplanıp Rablerinin huzuruna getirileceklerdir. En'am Suresi 38. Bazı Müslümanlar arasında kedilerin dua eden insanları aradıklarına dair bir inanç vardır. Bazı alimler kedilerin çıkardığı mırmırların Ya, Er, Rahim, Ya, Er, Rahim şeklinde bir dua olduğunu, kedilerin bu şekilde şükredip zikrettiklerini söylemektedir. Bediüzzaman kedilerin mırmırlarını şu şekilde tercüme ediyor. Evet, hazin mırmırlarını dikkatle dinlesen, Ya Rahim, Ya Rahim çektiklerini anlarsın. Bediüzzaman Said Nursi, Şualar, S. 492 ile 493. Kediler tarafından örneklenen yiyecekler helal olarak kabul edilir. Çünkü kedilerin tükettiği yiyecekleri Müslümanlar da tüketebilir ve kedilerin içtiği sudan abdest alınabilir. Siyah kedinin uğursuz olduğu bilgisi tamamen yanlıştır. Siyah beyaz tüm kediler İslam dininde kıymetlidir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü size sürekli olarak kedilerimizin tarihi, türleri, bakımları ve sağlıkları ile ilgili çalışmalarımızı sunacağız. İmam Şafii'ye göre kedi içtikten sonra kapta kalan su temizdir. Peygamberimiz abdest almıştır. İmam Malik'e göre de kedinin artığı temizdir. İmam Malik, Muvatta, Taharet. Bir hadise göre kedisini eve kapatıp onu aç bırakan kimsenin cehennemde çekecek olduğu cezadan bahsedilir.
Belki aramızda bilenler vardır. Çocukken söylenen bir söz vardı. Bir kediyi öldürürsen 7 tane cami yaptırman gereklidir. İslamiyet'te kedi sevgisinin büyük bir önemi bulunmaktadır. Hazreti Muhammed, kediyi sevmek imandandır. Buhari 2161 ve bir insan eve hapsettiği bir kedi yüzünden cehenneme gitti. Kediye yiyecek vermemiş, yeryüzünün haşeratından yemeğe de salmamıştı. Buhari 1977 buyurmuştur. Bir kadın bir kediyi kapalı bir yere hapsetti. Kediye yiyecek, içecek vermedi. Dışarıda bir şey bulup yemesi için serbest de bırakmadı. Kedi öldü ve kadın da bu yüzden cehenneme müstahak oldu. Hadisi nakleden Buhari 3.553, Müslim. Yeryüzündeki mahluklara acımayana göktekiler acımaz. Hadisi nakleden Taberani. Merhameti olmayana merhamet edilmez. Hadisi nakleden Buhari. Davud İbn Salih İbni Dinar et-Temmar annesinden anlatıyor. Efendim beni Hazreti Ayşe Ratı'ya bir miktar yemekle gönderdi. Gelince Hazreti Ayşe'yi namaz kılıyor buldum. Bana elimdekini koymamı işaret etti. Ben de bıraktım. Ancak bir kedi gelerek üzerinden yedi. Hazreti Ayşe Ra namazından çıkınca kedinin yediği yerden yemeği bir miktar yedi. Sonra da şu açıklamayı yaptı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kedi necis değildir, o sizi çokça dolaşan birisidir demişti. Ben ayrıca Resulullah Savet'in kedinin artığıyla abdest aldığını gördüm. Hadis numarası 3514 Hertz. Muhammed, Ebu Hureyre'ye kedi dostu olduğu için iltifaten Ebu Hureyre, kedi babası adını vermiştir. Hazreti Muhammed kendisine, Ebu Hureyre'ye, hırkanın altında ne sakladın demiş. Hırkayı açmış küçük bir kedi yavrusu. Hazreti Muhammed yavruyu sevmiş, okşamış ve o zata, Ebu Hureyre utanma, öğün, sen kedi babasısın demiş. Evliya Çelebi, Ebu Hureyre için der ki, sağlığında binlerce kedisi vardı. Kabri, aslında makamı, Mısır'da Giza şehrinde olan bu sahabenin mezarının, makamının etrafında da nice yüz bin kedi vardır. O günden sonra Abdurrahman bin Sahra artık Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem in hitap ettiği gibi Ebu Hureyre, kedi babası hitap edilir. Buhari 5, 8, 11. Rivayetlere göre Hazreti Peygamber kediyi sevmek imandandır buyurmuş. Niçin diye sormuşlar. Ebu Hureyre bilir demiş, başka bir şey söylememiştir.
Kendisi de bir kedi dostu olan ve Peygamberimizin hadislerini aktaran Ebu Hureyre, Hz. Muhammed'in kedilerin ticari alım satımını yasaklattığını söyler. Hatta Ebu Hureyre'nin aktardığı hadislerde kedisini kapatıp aç bırakan bir kadının cehennemde çektiği cezadan bahsedilir. Sahabeler içinde en fazla 5374 adet hadis rivayet eden Abdurrahman bin Sahr ed-Devsi'ye kedilere düşkünlüğü sebebiyle Peygamberimiz kedicik babası anlamına gelen Ebu Hureyre lakabını vermişti. Buhari'den Peygamber Efendimiz "Kediyi sevmek imandandır, niçin?" diye sormuşlar. Ebu Hureyre bilir demiş. Hadis numara 2161. Hz. Muhammed Uhud seferinde ordusuyla beraber yol alırken birden karşısına bir kedi çıkar, yavrularını emziriyordur. Kediyi hiçbir şekilde rahatsız etmek istemeyen Peygamberimiz ordusunu kedisinin etrafından dolandırmakla kalmamış, ordusundan bir askeri yeni yavrulamış olan bu kedinin başına bekçi olarak bırakmıştır. Ordu seferden dönene kadar o nöbetçi asker kediye bakmıştır. Sefer bitip Hz. Muhammed ordusuyla geri döndüğünde ilk işi bu kediyi nöbetçiden teslim almış ve sahiplenmiş. Bundan sonraki hayatında Peygamberimizin kedisi olma şerefine erişmiştir. Ona Müezza, izzet veren, şereflendiren ismini vermişti. Hazreti Peygamber, kedisi Müezza içtikten sonra kapta kalan su ile abdest alacakken sahabe-i kiram Ebu Nuaym, "Ya Resul, o sudan kedi içti" deyince Resulullah, "Onlar en temiz ağza sahiptirler" buyurmuş ve abdest almıştır. Ravi ki İbn-i Ebi Katade'nin nikahı altında idi anlatıyor. Ebu Katade, Ra, yanıma girdi. Kendisine abdest suyu hazırladım. Bu sırada sudan içmek üzere bir kedi geldi. Ebu Katade kabı uzattı, kedi içti. Kebşe sözlerine devamla der ki, Ebu Katade kendisine bakmakta olduğumu gördü ve "Ey kardeşimin kızı, buna hayret mi ediyorsun?" dedi. Ben de "Evet" demiş bulundum. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Kedi necis değildir. Kedi sizin tarafınızda çokça dolaşır" buyurdular dedi. Hadis numara 3513.
Siyah ve beyaz renkleri vardır. Üst damağında da lekeler bulunmaktadır. Evde kediniz varsa damağına bakarak müezzanın soyundan gelip gelmediğine bakabilirsiniz. Günümüzde ender rastlanan bir durumdur. Kedilerde lentigo lekeleri kalıtsaldır ve çoğunlukla turuncu ve sarı tüyleri olan kızıl kedilerde görülür. Bazen kedinin tüylerinde de hiperpigmentasyon görülür. Lentigo, genellikle derinin yüzeyinde görülen, renk değişikliği ile karakterize edilen bir cilt lezyonudur.